Batuhan hocamız var yanımızda. Batuhan hocam direksiyon şeyi ehliyet elektronik sınavlarda görev alıyor. Hocam nasıl geçiyor bu elektronik sınavlar? Adaylar neler, nasıl, e, ne gibi, ne gerekiyor mesela girişte?
Adaylar giriyor.
Ha.
İçeriye herhangi bir cihaz sokmak tamamen yasak. Giriyorlar. Tabletler üzerinden soruları işaretlemeye başlıyorlar. Ve
Mesela cep telefonu yasak, kalem kağıt, kalem zaten gerek yok.
kaleme falan hiçbir şeye gerek yok.
Yüzük, küpe falan kontrol ediyorsunuz mu?
Yok, onlar da bir şey yapmıyorlar yani. Elektronik cihaz yasak.
Elektronik hiçbir cihaz olmayacak yani, mesela cep telefonu, elektronik kol saatleri var şimdi, onlar da yasak.
Evet. Yok, onlar da yasak.
Onlar da yasak. Nüfus cüzdanlarını kontrol ediyorsunuz mu girdiğinde?
Tek tek ediliyor.
Tek tek. Fotoğraf çekiyorsunuz mu adayın falan? Öyle bir şey var mı?
Ne fotoğrafı çekecek?
Direksiyon sınavına girerken fotoğraf çekiliyor da.
Yok.
Yani kimliğini görmeniz yeterli yani.
Evet.
Ondan sonra e, ne kadar sürüyor hocam sınav?
kırk dakika mıydı neydi? Tam hatırlamıyorum da kırk dakika olabilir.
kırk dakika sürüyor.
kırk kırk beş mi neydi?
elli soru kırk dakika çözüyorlar. Öyle. E, nerede o gözetmendiniz hocam? Lisede mi? on dokuz Mayıs Lisesi.
Evet, aynen.
Genelde orada yapıyorlar zaten sınavları.
Evet.
Niye? Laboratuvar mı var hocam?
Öyle laboratuvar gibi bir yer var.
Kaç bilgisayar var laboratuvarda?
Ya bir girmeye kaç kişi giriyordu hatırlamıyorum işte. Şu bayanları al, al, al bayanları.
yirmi kişi girmiyor orada. <laughs> Tövbe yarabbim.
Ses karıştı.
E, e, yolcu almıyoruz hocam aday, aracı. Otostop, otostop falan. Evet Batuhan hocam, başka e, bu konularda tavsiyeniz var mı adaylarımıza? Siz de ehliyet alacaksınız.
Başka bir tavsiyemiz yok. Adam gibi dersini çalışsın.
Adam gibi dersleri çalışsınlar.
Kaçla geçiliyordu? Kaç soruyla?
yetmiş puan ve yetmiş ve üstü almanız gerekiyor. İşte elli soruda yetmiş puan kaç nete geliyorsa.
Her soru bir puan.
Peki hocam şey serbest mi hani mesela boş dört yanlış bir doğruyu götürüyor mu?
Ha yok. Yok, hayır.
Öyle bir şey yok sınavda. İyi. Bu kadar. Bilgilerimiz bunlar. Evet, Batuhan Hoca da sınavda <laughs> gözetmen bir hocamız.
Evet, tamam. İyi, iyi günler.
Ona da ehliyet veriyoruz. Sınava girecek adaylara başarılar. Ee, kanala abone olun. Bir de uzaktan eğitim derslerimiz var. Onları da takip edebilirsiniz. Ama mümkün mertebe şu an yüz yüze dersler başladı. Derslere katılmaya çalışalım ve bol soru çözelim. Yani <laughs> mümkün mertebe çok soru.
İyi günler.
Herkese iyi günler.